Evet, merhabalar. Otomotiv tarafı için hızlı bir yılı bitirdik. iki bin yirmi beş yılı satış verileri O D M D tarafından açıklandı. Şimdi bu verileri hem Aralık ayı hem yıl bazında ve son dönemlere bakmış olacağız. Aralık ayında toplam yüz doksan bir bin altı yüz yirmi araç satılmış oldu. Otomobil tarafında yüz kırk altı bin üç yüz on dokuz, hafif ticari tarafında kırk beş bin üç yüz biri görüyoruz. Toplamda pazar yüzde on iki nokta elli beş, otomobil tarafında yüzde sekiz nokta elli dört, ticari tarafta yıl sonu olduğu için ciddi bir artış, yüzde yirmi yedi nokta seksen üçlük bir artış söz konusu. Sadece Aralık ayında ticari de dahil neredeyse iki yüz bin adede dayanan bir aylık satış adedinden bahsediyoruz. Peki yılın başından bu tarafa durum ne? Toplam pazar yüzde on nokta kırk dokuz büyüdü. bir milyon iki yüz otuz sekiz bin beş yüz dokuzdan bir milyon üç yüz altmış sekiz bin dört yüze ulaşmış oldu. Otomobil tarafında bir milyon seksen dört bin dört yüz doksan altı, ticari tarafında iki yüz seksen üç bin dokuz yüz dört adedi görüyoruz. Evet, toplamda bir milyon üç yüz altmış sekiz bin dört yüz adetlik otomobil ve hafif ticari toplam pazar verilerine ulaşmış olduk. Bu da yine açık ara bize rekorun kırıldığını zaten net bir şekilde gösteriyor. Bunu da genel tabloda görebiliriz. Genel tablo dediğimizde son artık on beş yılın verileri anlamına geliyor. iki bin ondan beri toplanmış verileri burada görebilirsiniz O D M D verilerinde. Yine gördüğünüz gibi Aralık ayı açık ara en yakın bir baktığımızda iki bin yirmi dördü görüyoruz ki orada yüz yetmiş bin adet var. yüz doksan bir bin adetle beraber açık ara bir şekilde rekorlar kırılmış durumda. Özellikle zaten showroom ziyaretlerinde Aralık'ta anlıyorduk. Showroomlarda inanılmaz bir kalabalık ve sürekli araç hareketi, hatta yılın sonuna geldiğimizde araç bulunurluğunun iyice zayıfladığını görmüştük. Evet, iki bin yirmi beş yılı satış verileriyle ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Özellikle iki bin yirmi beş yılı yepyeni oyuncuların ve özellikle S U V çılgınlığının yaşandığı bir dönem olmuş oldu ama geleneksel ürünler olan Megane, Clio, Egea yine ön planda kalmaya devam ettiler. Evet, satış verilerine şöyle bir bakış atmış olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.